Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yeni ay ile karşınızdayız biliyorsunuz. Yeni bir aya girdik, Kasım ayına girdik. Hepimize sağlık, mutluluk ve bol bol şans getirsin değerli dostlar. Umarım her şey o güzel kalplerinizin istediği gibi olmuş olur. 4 Kasım Cumartesi, 5 Kasım Pazar gününden sizlerle beraberiz değerli dostlar. 4 Kasım Cumartesi gününden 8 maç, 5 Kasım Pazar gününden 5 maç, toplamda 13 maç ve bu iki günden de toplamda 2 kuponla siz değerli dostlarımıza bu videoda yardımcı olmaya çalışacağız. Yani 4 Kasım Cumartesi, 5 Kasım Pazar, bu iki günün iddaa tahminlerini siz değerli dostlarıma aktaracağım. Videonun başında çarşamba dedim mi bilmiyorum. Öyle dedim diye hatırlıyorum. Kusura bakmayın eğer dediysem cumartesi gününe. Dediğim gibi bu iki günü değerlendireceğiz değerli dostlar. Peki geçtiğimiz ayı kapatırken nasıl kapattık videolarımızda? Biliyorsunuz pazartesi günü siz değerli dostlarıma gelip burada 6 adet karşılaşma vermiştim değerli dostlar. Bu 6 adet maçımız neydi? Beşiktaş'ın kendi evinde minimum 2 gol atacağını söylemiştik. Zor dönemden geçen Beşiktaş'ın attı. 2-0 kazandı. Empoli Atalanta maçında deplasmanın kazanacağını söylemiştik. 1.55 oranıyla kazandı. Lazio maçına fazla girecek bir maç olmadığını altını çizerek söylemiştim. 2-3 golün 1.94 oranı vardı. Onu değerlendirebiliriz demiştim. 1-0'lık bir skorla bitti. Deplasman ekibinin golü iptal olmuştu. Lisbon'un deplasman 1.5 gol üstünü siz değerli dostlarıma önermiştim. Onu da güzel bir şekilde alıp kazananlar olmuş. Devamında Young Utrecht'i vermiştim. Burada 6 küsur orandan hani değerlendirmek isteyen olursa diye. Ev sahibi her iki yarıyı kazanır. Burada bir lozemiz oldu. Molde Tromsø maçına da 2.5 gol üstü demiştim. Tromsø'yü de yabana atmayalım bakın dostlar demiştim. Burada Tromsø kazanabilir demiştim. Tromsø içinden geçti biliyorsunuz. Molde'nin 2.5 gol üstü barajında açtık ve siz değerli dostlarımıza yine kazandırdık. Hep beraber kazandık. O yüzden sizlerden ricamdır kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni bir aya girdik. Yeni ayın ilk hafta sonu yine güzel bir beklentimiz var. Umarım güzel geçer. Ama bundan önce sizlerden ricam bir beğeniyi çok görmeyin lütfen. Onu beğeni kısmına bırakalım. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmına, saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Onu da altını çizeyim değerli dostlar. Destek mesajlarınızı da bekliyoruz. Cumartesi maçlarıyla birazdan başlayacağız ama önce şunu bir gösterelim. Şuraya bir gelelim baba. Hemen hem kendi rejiliğimizi de yaptığımız için. Hop şöyle çok sorry. Şunu da, şunu da kapattık. Mesela biz ne yaptık baba? Pazar günü hani kapatırken burada en son Fenerbahçe'yi çekmiştim ya. Orada gittim bir de pazar günü Milan maçı. Deplasman 1.5 gol üstü baba. Napoli Milan. İlk yarıdan geldi biliyorsunuz. Deplasman 1.5 gol üstünü WhatsApp'taki dostlarımıza önermiştim. 2.61 orandan WhatsApp demişken WhatsApp'ta ne yapıyoruz babalar? Gün boyunca canlı maçlar veriyoruz. Aynı zamanda maç önü kuponlar veriyoruz. Ve bu verdiğimiz bütün bahislerin hepsi yasal sitelere göre veriliyor. Bakın verdiğimiz bütün bahislerin hepsi yasal sitelere göre veriliyor. Aynı zamanda canlı maçı verirken nasıl veriyoruz? İzlediğimiz canlı bahisleri veriyoruz, oynadığımız canlı bahisleri veriyoruz. Ve devamında da tanımadığımız, bilmediğimiz takımların maçlarını siz değerli dostlarımıza ne canlı bahislerde ne de maç önü kuponlarda önermiyoruz. Maç önü kuponlarda ise yine tanıdığımız, bildiğimiz liglerden tanıdığımız takımların maçlarını analiz ediyoruz ve siz değerli dostlarımıza kupon halinde çıkartıp öneriyoruz. Ve işin en önemli kısmı, kasanızı yönetiyoruz dedim ya. Kasanızı nasıl yönetiyoruz biliyor musunuz değerli dostlar? Atıyorum senin 10.000 liran var. Mehmet'in 5.000 lirası var. Benim 3.000 liram var diyelim. 1000 liram olsun. Hadi herkese şey olsun. Sen 10.000 liran var. Mehmet'in 5.000 lirası, benim de 1.000 liram var. Tamam mı baba? Girdik grubumuza, başladık. Dilediğiniz zaman gruba katılabilirsiniz bu arada. Ayın 20'sinde girdiysen bir sonraki ayın 20'sinde biter. Girdim baba gruba. Ben bir canlı bahis verdim. Diyelim ki ben bir tane canlı bahis verdim. O canlı bahisi atıyorum. Dedim ki %10 atacaksın dedim. Senin 10.000 lira kasan var ya. Sen 10.000 lira kasandan %10'unu atacaksın. Yani 1.000 lirasını atacaksın. Mehmet'in 5.000 lirası vardı. 500 lira atacak. Benim 1.000 liram vardı. 100 lira atacağım. %10'unu atacağım. Ya da maç önü kupon verdim. %10 dedim. Sen yine 1.000 lira atacaksın. Mehmet 500 lira atacak. Ben 100 lira atacağım. Bu şekilde hem kasalarınızı yönetiyoruz, hem canlı bahislerinizi veriyoruz, hem de maç önü kuponlarınızı veriyoruz. Bunların hepsini verirken yasal sitelerden yapıyoruz. Bilginiz olsun değerli dostlar. Onu da altını çizelim. Ondan sonra pazartesi gününe geçtik baba. Pazar gününü bitirdik şimdi. Pazartesi günü de ayın son günüydü biliyorsunuz. Dedik ki baba tam 12'den vurup çıkalım. Burada size de vermiştim bu maçları videoda. Sporting maçı deplasman 1.5 gol üstü. Molde'nin de 2.5 gol üstünü almıştık. Aynı zamanda Beşiktaş Gaziantep maçı vardı. Korner kuponu olarak aldığımız. İlk yarı korner aralığı 5-6, yani maksimum 6 korner, minimum 5 korner çıkacağını söylemiştik. 2.22 orandan bunu da değerlendirdik değerli dostlar. Bunu da aldık. İçeri bilginiz olsun. Yasal sitelere göre verdiğimiz WhatsApp grubumuzda. Peki abi en önemli yere gelelim şimdi. WhatsApp grubumuzda şöyle de yapalım. Bir ayda ne yaptık kasamızı? Ekim ayında, yani Ekim ayının birinden ayın 31'inin sonuna kadar, o Sporting Lisbon maçı bitene kadar ne yaptık babalar onu söyleyelim. 1000 lira kasayla giren dostlarımız verdiğimiz bütün bahislere, keyiflikler hariç onları kasaya dahil etmiyoruz. Canlı ve maç önü kuponlarımıza oynayarak 19.300 lira yaptı 1000 lira kasasını. Verdiğimiz canlı ve maç önü kuponları oynayarak 19.300 lira yaptı. Ama çalışan dostlarımız var. Canlı bahisleri alamayanlar var. Canlı maç sevmeyenler var. Yakalayamayanlar var. Onlar ne yaptı? Sadece maç önü kuponlarını alarak 9.800 lira yaptı. Yani 1000 lira kasasını 9.800 liraya çıkarttı. Burada duyuyorum yani 1000 lira kasayı bazen bir günde iki günde 50 bin lira, 20 bin lira, 30 bin lira, ne bileyim 15 bin lira, 10 bin lira çıkartanlar varmış. Biraz dolandırıcı gibi geldi bana. Bu tarz şeylere inanmayın. Ben bunları üyelerimden duydum. O yüzden bu tarz şeylere inanmamanızı tavsiye ediyorum. Biz bir ay emek veriyoruz. Karnımız çatlıyor yani zar zor böyle bir şey yapıyoruz. Bir günde de 1000 lirayı 10 bin lira yapmak helal olsun diyorum.
Bu grubumuzda dediğim gibi verilen bahislerin hepsi yasaldır. Aynı zamanda canlı bahis verilir. Aynı zamanda maç önü kupon verilir. Aynı zamanda kasalarınızı biz yönetiriz. Canlı bahislerde izleyerek veririz. Oynadığımız canlı bahisleri veririz. Maç önü kuponlarda da yine oynadığımız kuponları aynı zamanda tanıdığımız takımların maç önü bahislerini analiz eder veririz. Onu da altını çizeyim değerli dostlar. Bir ayda 1000 lira kasamızı tam 19.300 lira yaptık. Hedefimiz daha da iyisine, daha da rekoruna kırmaya. Çünkü maçların dolu dolu olduğu aylar olduğu için gidip de bu rekoru Haziran ayında kıramayız değil mi? Ya da Temmuz ayında kıramayız. O yüzden bu şekilde ilerliyoruz değerli dostlar. Grubumuzdaki olan tüm dostlarımıza da teşekkür ediyoruz destekleri için. Onların da altını çizeyim. Tabii ki 5 parmağın 5'i bir değil. Herkesle anlaşamayız. Herkesi memnun etmek çok zor. Mesela bazen kuponumuz yattığı zaman enteresan şekilde tepki veren insanlar oluyor. Onlara da yeri geliyor saygıyla karşılıyoruz. Yeri geliyor çok böyle seviyeyi aştıkları zaman sanki bizim sahibimizmiş gibi, sanki bizim patronumuzmuş gibi davrandıkları zaman onlara da o şekilde konuşmak zorunda kalıyorum. Onu da çizeyim. Yani her insanla iyi anlaşamıyoruz ama %98, %99 barajında tüm dostlarımızla iyi anlaşıyoruz. 3 yıldır bir fiil ben de üyelik yenileyen dostlarım var. Yani artık aileyiz, onu söyleyeyim değerli dostlar. Çok da güzel gidiyoruz WhatsApp grubumuzda ama bankosu %100'e garantisi yok. Yani geldin bu ay önümüzdeki ayda 19.300 lira yapacaksın. Böyle bir dünya yok baba. Yani böyle bir şey yok. Ama şunu söyleyeyim, çok da güzel gidiyoruz. Emek veriyoruz. Mesela bu videoyu çarşamba günü çekiyorum mesela şu an. Çarşamba gününden çekiyorum videoyu. Siz değerli dostlarıma yetiştirmek için. Pardon, özür diliyorum. Salı gününden. Bakın günleri bile karıştırmışım. Salı gününden çekiyorum. Grubumuza katılmak isterseniz, daha detaylı bilgi almak isterseniz, ücret bilgisi vesaire vesaire almak isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda şu görmüş olduğunuz link var ya, mavi link. Ondan var değerli dostlar. Sabitlenmiş yorumlarda şu mesajın aynısı var. Tıkladığınız zaman şu mavi linke direkt birebir benimle iletişim kuruyorsunuz. Mobilden yani telefonunuzdan girdiğinizde de bulabilirsiniz ya da bilgisayarınızdan girdiğinizde de bulabilirsiniz. Ola ki hiçbirini bulamazsanız yorumlara WhatsApp yazıyorsunuz. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş yapıyorum. Yorumların altına yine iletişim numaramı bırakıyorum. Şunu da altını çizeyim bu arada. Grubumuzda benden başka kimse bahis vermiyor. Grubumuzda benim maçlarımın dışında kesinlikle başka kimsenin maçı paylaşılmıyor. Her kafadan bir ses çıkmıyor yani. Sadece burada nasıl YouTube'da sadece benim bahislerimi alıyorsun, orada da sadece benim bahislerimi alıyorsun. Onu da altını çizmiş olayım değerli dostlar. Topluluk kısmından da buraya ulaşabilirsiniz. Bu görsellerin olduğu yere bilginiz olsun değerli dostlar. Bunu da altını çizmiş olalım. Ayı bitirmiştik. Yeni aya başlarken birazcık vaktinizi aldım. Kusura bakmayın değerli dostlar. Hafta sonuna giriyoruz. Hafta sonu çok önemli karşılaşmalar var. Hemen ilk maçımızın skor sorusuyla başlayalım değerli dostlar. Günün skor sorusu derbiyle Fenerbahçe kendi evinde Trabzonspor'u ağırlıyordu. Bu maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen değerli dostlar. Bunun da altını çizmiş olalım.
İlk maçımıza başlayalım. Almanya Bundesliga Ligi'nden Freiburg kendi evinde Mönchengladbach'ı ağırlıyordu değerli dostlar. Yani güzel bir maçmış gibi duruyor ama biraz sıkıntılı takımlar oldukları için hani çok fazla da yakın durmamak lazım ama Freiburg'un Leverkusen deplasmanında özellikle de gol atmaya çalışırken yaptığı atakları, hani organize atakları ben beğendim biraz. Biraz toparlanma var takımda. İnişli çıkışlı bir frekansı var biliyorsunuz. Oyun anlayışı var. Ama burada şunu söyleyeceğim değerli dostlar. Yani gol atıp yiyebilen bir takım. Zaten defansta problemleri var. Ama kendi evinde de gol bulacaktır diye düşünüyorum. Mönchengladbach'ın ön tarafını zaten saymaya gerek yok. Arka tarafı zaten evlere şenlik ama ön tarafından bahsediyorum. Ben burada KG var'a 1.46 orandan gittiğimi belirtiyorum ve siz değerli dostlarıma öneriyorum. Almak isterseniz onu da söyleyeyim değerli dostlar. Mainz kendi evinde Leipzig'imizi ağırlıyordu. Önemli bir takım Mainz. Evet doğru olabilir ama Leipzig'imiz bu sene biliyorsunuz bizim için Leverkusen, Leipzig, Stuttgart. Bu üç takım. Hatta Hoffenheim'ı da sayarız. Oraya birazdan geleceğim. Aslında Bundesliga'da bu sene bize iyi ekmek yedirdiği için çok sevdiğim liglerden bir tanesi. Fransa Lig 1 benim için her zaman ayrı bir seviyededir. Yani Fransa Lig 1 benim için her zaman ayrı bir seviyededir. Her maçını otururum 90 dakika izlerim. Aynı anda başlamış olsa bile sonradan bile onu bitirir izlerim. Yani ben bir Fransa sempatizanıyım hani lig olarak diyorum burada yanlış anlaşılmasın ama tabii Premier Lig falan filan futbolda daha farklı bir seviye ama Fransa Lig 1 benim için ayrı bir noktadır onu söyleyeyim. Ama bu sene Bundesliga'da o potaya doğru gidiyor. Sezonluktur tabii bunlar her zaman. Burada Leipzig'in ben kazanacağını düşünüyorum maçı. Hatta bir de skor vereyim. 3-1'lik bir skorla kazanacağını düşünüyorum. Ama deplasman 1.5 gol üstünü alıp ideal kuponumuza koyacağım baba. Deplasman 1.5 gol üstünü. Hani videomuzda 2 tane kupon var değerli dostlar. Bu iki tane kupondan bir tanesinin içerisine Leipzig'i attık. Deplasman 1.5 gol üstü olarak onu söyleyeyim değerli dostlar. 2.26'lık kuponumuzun ilk maçı bu. Brentford kendi evinde West Ham'ı ağırlıyordu. Şimdi West Ham geçtiğimiz hafta bana bir hayal kırıklığı uğradı. Yani David Moyes'u seviyoruz. Hepimizin hocası. Yani ben saygı duyduğum hocalardan bir tanesi ki bence dünya futbol tarihinde çok farklı bir hoca. Yani baktığımızda çoğunuz beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Öyle ama Brentford cephesine baktığımız zaman yine şunu söyleyeyim abi. Adamlar çok garip bir takım abi. Yani öyle bir takım oluşturmuşlar ki çok pardon bir şeye bakacaktım. Çok garip bir takım oluşturmuşlar. Chelsea deplasmanda 2-0 yendiler. Chelsea maçı ilk yarı bittiğinde 1-1.5 üstüne gitmiştik WhatsApp grubumuzda. Brentford burada helal olsun dedik baba yani. Helal olsun. Gitti 2 tane attı. Son gol tabii ki boş kale olmuş oldu. Kaleci korner atışında kaleyi terk etmişti ama sonuçta çok güzel pozisyonlar da buldu. Şunu söyleyeyim burada babalar. Brentford West Ham maçında gollü bir maç bekliyorum. Yani 2-1 3-1 ev sahibine gidebilir ama David Moyes'u karşıma almak istemediğim için ben burada 2.5 gol üstüne gittim. David Moyes takımı da burada gidip skora katkı sağlayacaktır diye düşünüyorum değerli dostlar. 2.5 gol üstüne gittim. 2.5 gol üstüne oranı çok iyiydi bence. 1.61 idi değerlendirmek isterseniz.
Fenerbahçe Trabzonspor'u ağırlıyordu. Şimdi Fenerbahçe geçtiğimiz hafta 5 gol atarak kazandı ve ana kuponumuzda da vardı zaten biliyorsunuz. Yani WhatsApp'taki ana kuponumuzda vardı. Burada değerlendirmemiştim değerli dostlar ama bu hafta sakatlıklarla boğuşan bir Fenerbahçe var. İşte defans anlamında sıkıntı yaşanacağı söyleniyor. Ama karşısında çok kötü gibi görünen bir Trabzonspor var değil mi? Çok kötü gibi görünen bir Trabzonspor var. Trabzonspor'un ben bu Fenerbahçe karşısında gol bulacağını düşünüyorum ama Fenerbahçe'nin ön tarafı aynı zamanda da son 10 yıldan farklı olan taraftar grubu, yani tribünleri farklı olduğu için burada iki adım herkes gibi önde görüyoruz elbette. Yani sıkıntı yaşayacağını düşünüyor muyum Fenerbahçe'nin? Evet. Abdullah Avcı futbolu var mı? Evet. Zaten Trabzonspor şöyle söyleyeyim, hani bu sene bir Hatay maçı var. Böyle çok büyük hatalar yapıp gol yediği. Bir de Rize maçı var. Hani kendi evinde unutmayalım. Hani Rize ile oynarken. Onun dışında pek fazla defans anlamında sıkıntı yaşayan bir takım değil. Bekleri dışında. Oraları biraz Abdullah Avcı düzeltirse Fenerbahçe'yi zora sokabilir. Ama ben burada şuna gideceğim. Şimdi kazanırına mazanırına gitmeyeceğim. Zaten zor bir maç. Ama ikinci yarıyı Fenerbahçe kazanır dersem burada, bak ikinci yarıyı Fenerbahçe kazanır dersem 1.54 oran yapar. Maçın ikinci yarısını Fenerbahçe kazanır. 1.54. Bunu da Leipzig'in yanına yazarsam 2.26 oran yapar. Değerlendirmek isterseniz bunu da o şekilde değerlendirebilirsiniz birleştirip. Videomuzun 2.26'lık kuponu bu olmuş olsun. Bu maçın da skor tahminini siz değerli dostlarımıza sormuştum zaten. Onu da belirteyim. Hadi 11.26 oranlık, 11.28 tam oranı kuponumuzun. Ben kapak fotoğrafını 11 yazdım. Kuponumuzun ilk maçına gidelim. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Maç sonucu 0 diyorum burada ve geçiyorum. Golü bir beraberlik bekliyorum ama maç sonucu 0'ın oranı 3.55 idi. Bunu kuponumuza yazdım. O 11.28'lik ayrı kuponumuza yazdım değerli dostlar. Birazdan pazar maçıyla da onu tamamlayacağım. Atalanta kendi evinde Inter'i ağırladı. Sevdiğimiz takımımız Atalanta'yı seviyoruz. Inter'i de seviyoruz bu sene. Geçtiğimiz seneler biraz musibetli davranmış olsa da her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyorum. Hatta burada da bir beraberlik bekliyorum aslında ama ne olur ne olmaz diyelim. Biz oralara girmeyelim. 1.60 orandan KG varını siz değerli dostlarıma önermiş oldum. Zorlu maçlar varmış ama değil mi bu hafta harbiden de? Zorlu ve keyifli maçlar var aslında. Futbol severlerin izleyip keyif alabileceği maçlar var. İşte öne geçtiği zaman savunmayı iyi yapabilen takımlar burada sıkıntı çıkartabilir. Bayern Münih maçına gidelim. Neden Bayern Münih dedim? Dortmund biraz sıkıntılı takım. Geçtiğimiz hafta tamam yine yarı kazanırımızı getirdi ama burada işte Bayern Münih ile oynayacaklar abi. Dortmund her zaman bu tarz maçlara farklı hazırlanan bir takım değil mi? Bayern Münih için farklı değil ama Dortmund için çok önemli bu maç. Ama şunu söyleyeyim değerli dostlar. Ne yapar eder ben buradan Bayern Münih'in galibiyetle çıkacağını düşünüyorum. Ama kazanırına falan bir öyle oran vermemiş. Neyin oran vermiş biliyor musun abi? 1.41. Deplasman 1.5 gol üstü. Aslında burada mesela neyden korktun abi? Fener'den korktuysan bunu koy. Leipzig'ten korktuysan onu çıkart bunu koy gibi değerlendirebilirsin.
Sociedad Barcelona'yı ağırlıyordu. Cumartesi gününden son karşılaşmamız bu. Ondan sonra pazar maçlarına geçeceğiz. Önemli, etkili bir maç olacağını düşünüyorum. Özellikle Sociedad'ın Barça'yı madara etme ihtimalini çok yüksek buluyorum. Oyun anlamında. Skor tabela belki beraberliği götürebilir ama oyun anlamında madara etme ihtimalini çok yüksek buluyorum Barcelona'yı. Görelim bakalım Barcelona o hantallığını burada da kullanabilecek mi? Ben burada KG var derim. Bu KG varın oranında ne yazmışız? 1.63 vermişler. Pazar maçlarına geçelim değerli dostlar. Nottingham Forest kendi evinde Aston Villa'yı ağırlıyordu. Pazar maçlarına geçtik. Dediğim gibi WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz bu maçların hepsinin canlısını, maç önü kuponunu, şununu bununu, kasa yönetimini hepsini WhatsApp grubumuza yapacağız. Katılmak isterseniz yorumlar kısmına geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Devamında da ben sizlere ücret bilgisi vesaire hepsini atıyorum zaten anında. Ola ki bulamazsanız yorumlara WhatsApp yazın. Ben siz değerli dostlarıma geri dönüş sağlarım değerli dostlar. WhatsApp grubumuzda unutmayalım ki bir ayda, yani Ekim ayında, geçtiğimiz Ekim ayında bir ayda 1000 lira kasamızı tam 19.300 lira yaptık. Bunların verdiğimiz bütün bahisler dahil buna. Canlı bahis olsun, maç önü kuponlar olsun. Sadece maç önü kuponlar alanlar ise 9.800 lira yaptı. Bilginiz olsun değerli dostlar. Onun da altını çizmiş olalım. O zaman şöyle yapalım. Nottingham Forest Aston Villa maçıyla gidelim. Şimdi burada Aston Villa'yı favori görmüş. Evet doğrudur falan filan ama Nottingham Forest'ı ben böyle direkt karşıma alamam abi. Yani Aston Villa eyvallah iyi oynuyorsun. Geçtiğimiz hafta da yine güzel futbolunla kazandın. Ama direkt karşımıza alabileceğimiz bir takım olmadığını düşünüyorum. Ben Nottingham Forest'ın kendi evinde korneri denilir bu maçın, onu söyleyeyim. KG var derim 1.57 orandan. Ev sahibine gol açmış mı? Aslında ev sahibinde golü bak 1.37'ymiş. Almak isterseniz bilginiz olsun. Sadece ev sahibi 0.5 üstte değerlendirmek isterseniz. Nantes Reims'ı ağırlıyordu. Hani o 11.28 oranlı bir kuponumuz vardı ya, cumartesiden almıştık yanına. Neyi almıştık? Lorient maçını. Fransa Lig 1'den yine. Nantes Reims'ı ağırlıyordu. Bunu da onun yanına alıyoruz. Ne olarak alıyoruz? Maç sonucu 0. İkisini birleştirdiğimiz zaman 11.28 oran yapar. Bunun sadece tek oranı 3.18 eğer pazar günü videoyu izliyorsan. Antalyaspor kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlıyordu değerli dostlar. Hemen hızlıca gidiyorum. Şimdi geçtiğimiz hafta şöyle bir şey söyleyeyim. Antalyaspor kazandı değil mi Başakşehir karşısında? Güzel futbol oynayarak kazandı. Skora bakmıyorum. Eğer ne kadar Başakşehir oyunu çirkinleştirmeye çalışsa da abi Başakşehir'e gelen hocaların futbola bakış açısı değişiyor ya. Hani o adam da geldi, onun da bakış açısı değişti futbola. O nerede abi o tempolu futbol falan? Enteresan. Beşiktaş zaten anlatmaya gerek yok. Pazartesi günü söylemiştim. Kötü giden bir Beşiktaş maçı var. Beşiktaş var. Bunu biliyoruz. Kırmızı kart yiyen bir Beşiktaş var. Biliyorsunuz değerli dostlar. Son maçında o da Kırmızı kart yedi orada. Hadziahmetovic. Olmaması biraz daha iyi olabilir burada belki. Son maçında yine iyi oynamasına rağmen diyorum bunu ama ben burada neye giderim baba biliyor musunuz? Ben normalde bu maçı Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Handikap sıfırla, yani bir farkla kazanacağını düşünüyorum ama deplasman yarı kazanır. Bana Antep maçında da aynısını dediğimde Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum iki farkla falan filan dediğimde karşı çıkanlar olmuştu. Doğrudur. Herkesin görüşüdür, saygı duyarım. Ben burada deplasman yarı kazanıra gidiyorum. Hadi bu da bizim tahminimiz olsun. Tahminimiz tutarsa o zaman görüşürüz. Deplasman yarı kazanır. Beşiktaş maçın her iki yarısından birini kazanır. Ya ilk yarıyı kazanır ya da ilk yarıyı bitirdikten sonra ikinci yarısını kazanır maçın. Orası ayrı. Monaco kendi evinde Brest'i ağırlıyordu değerli dostlar. Önemli bir karşılaşma. Monaco'yu elbette Brest karşısında olay olarak yani zorlanacağını düşünüyoruz ama son maçında izlediğimiz Monaco pozisyonları bulmasına rağmen mağlup olan bir Monaco var. O ayrı, ayrı. Hatta bütün dünyayı KG varından yatıran bir Monaco var. Biz girmedik ama. Ev sahibi 1.5 gol üstü deriz baba. 1.55. Temiz. Bence yani şöyle temiz derken elbette yani şimdi Brest o kadar kolay bir rakip değil. Ama Monaco'nun kendi evinde bunu başarması gerekiyor. Heidenheim Stuttgart'ımızı ağırlıyordu. Kupada da yine galibiyetle yoluna devam eden Stuttgart'ımız Heidenheim'e konuk oluyor değerli dostlar. Gol yer mi? Yer. Minimum 2 tane gol yer mi? Onu da yiyebilir. Yani burada ne diyorum biliyor musun? Aslında gol ve goller çıkacağını düşünüyorum ama ben deplasman 1.5 gol üstüne gideyim. Yatırırsa da beni Stuttgart'ım yatırsın. Deplasman 1.5 gol üstü 1.46 oran değerlendirmek isterseniz. Evet değerli dostlar. Bu videomuzda ne yaptık? 4 Kasım Cumartesi, 5 Kasım Pazar gününden toplam 13 maç verdim. 8 tanesini Cumartesiden, 5 tanesi Pazar gününden. Cumartesi gününe bir tane ideal kupon vermiş oldum. 2.26 orandan değerlendirmek isterseniz Fenerbahçe ve Leipzig karşılaşmalarını sundum sizlere. 2 güne şöyle kupon vermiş oldum. Nantes'ın Lorient maçını verdim. Nantes ve Lorient maçını verdim. Nantes maçı Cumartesiden, Lorient maçı Pazar gününden. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Onları verdim sizlere. 11.28 oranı vardı. Devamında da dedim ki kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim ricamızdır. Yorumlar kısmına soru ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Saygı çerçevesi içerisinde eleştirilerinizi yazabilirsiniz. Fenerbahçe Trabzon maçı ile ilgili görüşlerinizi yazabilirsiniz. Destek mesajlarınız varsa onu yazabilirsiniz. Ne bileyim yazabilirsiniz de yazabilirsiniz. Devamında WhatsApp grubuna gelmek isterseniz bir ayda 1000 lira kasamızı 19.300 lira yaptığımız WhatsApp grubumuza Ekim ayında verdiğimiz bütün bahislerin yasal olduğunu unutmayalım. Kasa yönetiminizi tarafımızdan yapıldığını unutmayalım. Grubumuza sadece benim bahislerimin verildiğini unutmayalım değerli dostlar. Onu da altını çizeyim. Gelmek isterseniz yorumlara geliyorsunuz. Sabitlenmiş yorumlarda benim WhatsApp linkim var. Tıkladığınız zaman direkt birebir benimle iletişim kurabiliyorsunuz. Devamında ben size ücretidir, içeriğidir vesaire hepsini aktarıyorum. Aynı zamanda da şunu söyleyeyim değerli dostlar. Onu bulamazsanız yorumlarda linki, WhatsApp yazarsanız yorumlara ben size değerli dostlarıma geri dönüş yapmış olurum. Onun da altını çizelim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bir sonraki bültenimiz Şampiyonlar Ligi. Devamında da UEFA Avrupa Ligi olmuş olacak. Onları da erkenden çekmeye çalışacağım. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.